Merhabalar arkadaşlar. Üsküp Eğitim Kurumları olarak bugün sizlerle birlikte Haziran ayı çalışma sorularından Tokat İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün yayınlamış olduğu soruların fen bilimleri kısımlarını cevaplayacağız arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere on dokuz tane sorumuz bulunmaktadır. İlk sorumuzla başlayalım. Ali, karbonat ve sirke kullanarak yanar deneyi, yanardağ deneyi yapmak istemiştir. Deneyini yapmak için gerekli olan malzemeleri ve yapılış basamaklarını aşağıdaki şekilde sıralamıştır. Malzemeler altı su bardağı un, iki su bardağı tuz, dört yemek kaşığı yemeklik yağ, sıcak su, plastik şişe, gıda boyası, sirke, iki yemek kaşığı kabartma tozu, yassı bir kap. Nasıl yapılır? İlk olarak dağımızın dış katmanını oluşturalım. altı bardak un, iki bardak tuz, dört yemek kaşığı yemeklik yağ ve iki su bardağı su karıştırılır. Yayvan kabın ortasına plastik şişeyi koyun ve en az ve az önce elde ettiğiniz hamurun hamurumsu katı ile şişenin etrafını volkan e, şekli verilir. Şişeyi sıcak suyla doldurun ve üzerine kırmızı gıda boyası eklenir. Şişeye iki kaşık kabartma tozu ilave edilir. Yavaşça şişeye sirke eklenir. Ve şu şekilde bir kabarmalar oluşur arkadaşlar. Kabarcıklar oluştuğunu göreceksiniz. Ali'nin yapmış olduğu bu deneyle ilgili oluşan lav sirke ile karbonatın kimyasal tepkimesi sonucu oluş çıkan bir üründür. Evet arkadaşlar, bu doğrudur. Bu lavlar içerideki sirke artı kabartma tozunun karışması sonucunda çıkmaktadır. Sirke pH, e, sirke yerine pH'i yediden büyük olan herhangi bir madde kullanılabilir demiş. Hayır arkadaşlar. E, sirke yerine pH'i yediden büyük bir madde kullanırsam bu baz olur arkadaşlar. Bazlarla bazlar değil, asitler ile bazlar tepkimeye girdiği için arkadaşlar. Ben sirke yerine, yerine yine pH'i yediden küçük bir madde kullanabilirim ama büyük olursa olmaz. Lavda kabarcıkların görülmesi gaz oluşumunu gösterir. Evet arkadaşlar, şu kabarcıklar burada da görüyorsunuz zaten. Gazların oluştuğunu göstermektedir. Bu durumda cevabımız C şıkkı olacaktır. Otomobillerde çarpışma sırasında içerisine gaz, dola, gaz dolarak şişen emniyet kemeri ile birlikte sürücünün ve yolcuların güvenliğini sağlayan sisteme hava yastığı denir. Hava yastıkları saniyenin bir bölü onundan kısa sürede açılır ve ciddi yaralanmaların önüne geçer. Otomobil kaza yaptığında hava yastığının içinde bulunan e, N A N üç, K N O üç maddelerin ısının etkisiyle ayrı ayrı tepkimeye girerek azot gazı üretirler. Ve bu azot gazı da yastığın şişmesini sağlar. Metin ile ilgili olarak aşağıdaki verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Kimyasal tepkimeler çok kısa sürede meydana gelebilir. Evet, bakın bir bölü onu kadar sürede meydana gelmiş. Yani çok kısa bir süreden bahsediyoruz arkadaşlar. Azot gazı oluşması kimyasal değişimin gerçekleştiğini gösterir. Evet, e, azot gazı üretilmesi arkadaşlar. Hava yastıklarının açılması kimyasal bir değişim sonucunda gerçekleşir. Bu da doğrudur arkadaşlar. Çünkü bakın burada ayrı ayrı tepkimeye girerek diyor. E, daha sonrasında tepkime sonrası oluşan Azot gazı, e, N A N üç ve K N O üç maddelerin özelliklerini taşır. Hayır arkadaşlar, kimyasal tepkime olduğu için onların özelliklerini taşımaz. Kimyasal tepkimede biliyorsunuz ki, e, ürünler girenlerin özelliklerini taşımamaktadır. Yeni özellik, e, oluşmaktadır. Bu yüzden cevabımız D şıkkıdır. Aşağıda kiriko ile ilgili bilgiler verilmiştir arkadaşlar. Kirikolar küçük kuvvetli ağır yükleri kaldırmaya yarayan aletlerdir. Kiriko koluna uygulanan kuvvet sonucu haznedeki yağ tek yönlü hareket ederek ağır yüklerin kolayca kaldırılmasını sağlar. Kiriko ile ilgili verilen bilgilerden, bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez deniliyor arkadaşlar. Berber koltukları da aynı prensiple çalışır. Evet arkadaşlar, berber koltuklarında da aynı prensip vardır. Bu neydi arkadaşlar? Sıvı basıncının Pascal prensibinden bahsediyor. Hidrolik sistemler örnek verilebilir. Evet arkadaşlar, hidrolik sistemler buna örnektir. Sıvıların sıkıştırılamaması özelliğinden yararlanılmıştır. Hayır arkadaşlar, sıvıların sıkıştırılamama özelliğinden yararlanılmamıştır. Burada sıvılar üzerine uygulanan kuvveti aynen ilettikleri için, e, aslında ondan yararlanılmıştır. E, kol aşağı itildiğinde oluşan basınç yağa aktarılır ve tek yönlü olarak iletilir. Bu da doğrudur arkadaşlar. Bu aşağıya doğru indikçe buradaki basınç tek yönlü iletilecek ve yukarı doğru olacaktır. Sıvıların sıkıştırılamaması durumundan yararlanılmamıştır. Burada sıvıların ve gazların, aslında sıvıların üzerine uygulanan kuvveti aynı büyüklükte iletilmesinden yararlanılmıştır arkadaşlar. Basınç değil kuvvet. Lütfen oraya dikkat edin. Zaten basınçlar farklıdır. Basınçlar aynı olsaydı küçük, e, bir kuvvetle büyük bir yükü kaldıramazdık. Bir öğrenci sıvı basıncını etki eden faktörleri tespit etmek için bazı deney düzenekleri hazırlıyor. Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar su ve alkol kullanılmış. Suyun, e, derinliği on santim, alkol on santim, diğer alkol beş santim. Ucunda esnek balon olan bir, e, olan huni bir hortum yardımı ile U borusuna bağlanmıştır. Huni sıvı içerisine daldırılarak U borusundaki sıvı seviyesi değişmiştir arkadaşlar. Yapılan bu etkinlik sonucunda H bir ve H iki değerleri karşılaştırarak basıncın sıvı cinsine bağlı olduğu çıkarılabilir. Evet arkadaşlar, burada, e, H bir ve H iki karşılaştırarak basıncın sıvı cinsine bağlı olduğunu çıkarabilirim. Neden? Çünkü arkadaşlar sıvı cinsleri farklı ama, e, gördüğünüz gibi balon parçasının işte batırılma miktarı ikisinde de on santim olduğu için, e, ben buradan sıvı cinsine bağlı olduğunu çıkarabilirim. H iki ve H üç yüksekliğine bakarak basıncın sıvı derinliğine bağlı olduğu çıkarılabilir. E, bu da doğrudur arkadaşlar. Neden doğrudur? Çünkü ikisinde de alkol kullanılmış. Sıvının cinsleri aynı. Sadece ve sadece arkadaşlar bakın şuradaki H iki ve H üç yükseklikleri birbirlerinden farklı. Biri on santim, diğeri beş santim. Buna bakarak da sıvının derinliğine bağlı olduğu çıkarılabilir.
H bir ve H üç değerleri karşılaştırılarak basıncın sıvı yoğunluğuna bağlı olduğu çıkarılabilir. Hayır arkadaşlar. Neden hayır? Çünkü burada gördüğünüz gibi H bir ve H üç farklı. Eğer bunlar aynı olsaydı su ve alkol farklı olduğu için ben sıvının yoğunluğuna bağlı olduğunu çıkarabilirdim. Ama buradan çıkaramayacağım arkadaşlar. Bu yüzden cevabımız B şıkkı olacaktır. Ee, pirheliometreler doğrudan gelen güneş enerjisinin miktarını ölçen cihazlardır. Aşağıda gösterilen pirheliometre dünyada farklı iki noktaya konulmuştur. Bir yıl içerisinde o bölgeye düşen enerji miktarının değişimi ölçülerek aşağıdaki grafik oluşturulmuştur arkadaşlar. Buna göre aşağıdakilerden hangisinde pirheliometrelerin konulduğu bölgeler doğru olarak verilmiştir? Bakın arkadaşlar, Haziran ayında sıcaklık artışı en fazla, Aralık'ta ise azalmaktadır. Haziran ayında fazla olduğu için arkadaşlar ben B için şunu söyleyeceğim. Bu kuzey yarımkürede yer almaktadır. Neden kuzey yarımkürede yer almaktadır? Çünkü kuzey yarımkürede Haziran ayında sıcaklık artış göstermektedir. Bunu kesin olarak biliyoruz. B kuzey yarımkürede olacak. Tamam. A ise baktığınız zaman arkadaşlar sıcaklıkta çok fazla bir değişim var mı? Yok. Olmadığına göre arkadaşlar bu ekvator bölgesinde yer almaktadır. A ekvatorda, B ise kuzey yarımkürede yer alır. Cevabımız B şıkkı olacak. Tekrar söylüyorum. A'da çok fazla bir enerji miktarı değişimi olmadığı için arkadaşlar demek ki sıcaklık hep aynı. Yani orası ekvatorda. B'de ise Haziran'da sıcaklık arttığı için arkadaşlar B demek ki kuzey yarımkürede. D N A parmak izi. İki insanın D N A'sı yüzde doksan dokuz virgül doksan dokuz oranında aynıdır. Ancak geri kalan kısım parmak izi gibi kişiye özgüdür. İnsan D N A'sındaki farklılıkların belirlenmesi yöntemi D N A parmak izi olarak isimlendirilir. D N A parmak izi günlük hayatta karşılaşılan kriminal suçların bulunması, akraba ilişkilerinin belirlenmesi ve türlerin genomlarının belirlenerek canlıların sınıflandırılması gibi birçok problemin çözümünde kullanılır. Son zamanlarda ise D N A parmak izi birçok hastalığın tanısında kullanılarak kişiye özel tedavi yöntemleri geliştirilmeye başlanmıştır. Özellikle kanser hastalarının tedavisinde kullanılan bu yöntem ile hastalar daha az ilaç kullanılarak kanser hücrelerinin iyileşmesi sağlanmıştır. Buna göre D N A parmak izi yöntemi ile ilgili aşağıdaki çıkarımlardan hangisi yanlıştır diye sorulmuş arkadaşlar. İki insanın D N A'sının benzerliği nükleotit çeşitlerinin aynı olmasıdır. Evet arkadaşlar, hepsinde adenin, timin, sitozin ve guanin kullanılmaktadır. D N A parmak izi yöntemi genetik mühendislerin çalışma alanına girer. Bu da doğrudur. İnsanın D N A'sındaki farklılıklar bireye özgü yöntemler geliştirilmesini sağlamıştır. Zaten yukarıda bunu söylüyor arkadaşlar. Bireye özgü yöntemlerin geliştirilmesinden bahsediyor. Biyoteknolojik çalışmalar sonucu bazı ilaçların uzun süre kullanılması, e, kullanılması ilacın etkisini azaltmaktadır. Arkadaşlar bununla alakalı hiçbir durumdan bahsetmemiş. O yüzden D şıkkı yanlıştır.
P H belirteçleri çözeltinin P H derecesine göre renk değiştiren maddelere denir. Bromtimol mavisi çözeltilerin farklı P H değerlerinde renk değiştiren bir maddedir. Çözeltilere bromtimol mavisi eklendiğinde meydana gelen renk değişimi aşağıdaki şekilde verilmiştir. Asitlerde arkadaşlar sarıya doğru, yeşilden sarıya, bazılarda ise daha çok, e, maviye doğru gitmektedir. Özdeş beherlerle bulunan üç çözeltiye eşit miktarda bromtimol mavisi damlatılıyor. Yapılan işlem sonucunda kaplarda meydana gelen renk değişimi aşağıdakilerden hangisine doğru olarak verilmiştir? Arkadaşlar sabunlu su, sabun biliyorsunuz ki bazlı. O yüzden bu nedir arkadaşlar? Baziktir ve, e, mavi renkli olması gerekir. E, şekerli su. Arkadaşlar şekerli su ise e, asidik bir, yani şöyle söyleyeyim size, asidik değeri çok düşüktür. Aslında nötre yakındır. Nötre yakın olduğu için de nedir? Yeşildir. Sirkeli su ise asidiktir arkadaşlar. Asidik olduğu için de sarı olması gerekir. Cevabımız direkt çıktı zaten. C şıkkı olacaktır. Şöyle söyleyelim. Asit, nötre yakın, bu ise baz. Bir araştırmacının bezelye, bezelyelerde tohum rengi ile ilgili yaptığı çalışmalar verilmiştir. Birinci çalışma, sarı tohum renginde iki bezelyeyi kendi aralarında çaprazlayarak sarı ve yeşil tohum renginde bezelyeler elde ediyor. Oluşan bu bezelyelere birinci kuşak adını veriyor. Şimdi arkadaşlar sarı tohum renginde iki bezelyeyi kendi aralarında çaprazlıyor. Şimdi ben bunları büyük S desem, bunların çaprazlaması sonucunda sarı ve yeşil elde ettiğime göre demek ki bunlar melezmiş arkadaşlar. Yani şu olacak. Bu birinci kuşak. İkinci çalışma, birinci kuşaktaki sarı tohum renkli bezelyeleri kendi aralarında tekrar çaprazlıyor. Tamamen sarı tohumlu bezelyeleri elde edene kadar bu işleme devam ediyor. İkinci çalışma, birinci kuşaktaki yeşil tohumlu bezelye renginde bezelyeleri kendi aralarında çaprazlıyor. Her çaprazlama sonucunda yeşil tohumlu renkli bezelyeler elde ediyor. Araştırmacının yaptığı çalışmayla ilgili birinci çalışmada çaprazlanan sarı tohum rengindeki bezelyeler homozigot özelliktedir demiş arkadaşlar. Homozigot özellikte olsaydı arkadaşlar yeşil tohumlu elde edemezdik. O yüzden burası yanlıştır. Yeşil tohum rengine sahip bezelyeler kendi aralarında çaprazlandığında sarı tohum renginde bezelyeler elde edilemez. Evet, çünkü yeşil tohum şudur arkadaşlar. Küçük S küçük S kendi arasında çaprazlarsam hepsi yeşil oluşur. Sarı oluşma ihtimali var mıdır? Hayır, yoktur. Sarı tohum renginde bir bezelye tohum rengi özelliği bakımından homozigot ya da heterozigot olabilir. Evet arkadaşlar, bakın homozigot, heterozigot her ikisinde olma ihtimali vardır. Bu yüzden cevabımız D şıkkı olacaktır.
Bir öğrenci rüzgarın oluşumunu gözlemlemek amacıyla bir deney düzeneği oluşturuyor. İçinde hava bulunan düzenekte K bölgesine çok sayıda mum, L bölgesine ise tek mum yerleştiriyor. Öğrencinin hazırladığı düzenek ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? K bölgesinde hava molekülleri çok yoğun olduğu için çok yoğun olduğu için alçalırlar. Arkadaşlar sıcaklık arttıkça yoğunluk azalır ve alçalmazlar, yükselirler. K ve L bölgelerine eşit sayıda mum konulsaydı yoğunluk farkı olmadığından rüzgar oluşmazdı. Evet, burada yoğunluk farkı oluştuğu için arkadaşlar şurada yoğunluk az, burada yoğunluk fazla. Yoğunluk e, farkı oluşmayacağı için sıcaklıktan dolayı rüzgar oluşmazdı. Bu doğru. Devam edelim. L bölgesi sıcak havanın olduğu bölgeyi, K bölgesi soğuk havanın olduğu bölgeyi temsil eder. Tam tersidir arkadaşlar. L'de hava soğuk, K'da hava sıcaktır. Hava yüksek yoğunluklu K bölgesinden düşük yoğunluklu L bölgesine doğru hareket eder. Hayır arkadaşlar, tam tersi olacaktır. K'dan L'ye değil, L'den K'ya doğru hareket edecektir. O yüzden bu da yanlıştır. Cevabımız B şıkkı diyoruz. Deniz seviyesinde yapılan bir deneyde şekildeki tabak içine yanmakta olan bir mum ve boyalı su konuluyor. Şekil bir. Bir bardak ters çevrilerek yanan mumun üzerine kapatılıyor. Bir süre sonra mumun söndüğü ve boyalı suyun bardakta yükseldiği görülüyor. Bu deneyle ilgili olarak aşağıdaki ifadelerden hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar burada biliyorsunuz ki içerideki hava azaldığı için iç basınç ile dış basınç birbirine dengelemek istediği için ne yapacaktır? Suda bir miktar yükselme meydana gelecektir. Şimdi şıklarımıza bakalım. Açık hava basıncı suyun cam kapta yükselmesini sağlamıştır. Evet arkadaşlar, şuradaki açık hava basıncının etkisiyle su içeriye doğru girip cam kapta yükselmiştir. Deney daha yüksek bir yerde yapılsaydı bardakta yükselen sıvı seviyesi daha fazla olurdu demiş. Şimdi buraya baktığınız zaman arkadaşlar daha fazla değil daha az olacaktı. Çünkü yukarılara doğru çıktıkça yükselme miktarı azalacaktı. Çünkü üzerine etki eden açık hava basıncı azalır. Açık hava basıncı azalır. Açık hava basıncı azalır. Azaldığı için de yükselme miktarı azalırdı. Yoğunluğu suya göre daha büyük bir sıvı kullanılsaydı bardakta yükselen sıvı seviyesi daha az olurdu. Evet arkadaşlar, bu doğrudur. Bunu Torricelli'nin yapmış olduğu deneyde hatırlayabilirsiniz. Torricelli cıva yerine e, yoğunluğu daha büyük olan bir madde kullansaydı ne olacaktı? Yükselme miktarı daha az olacaktı. Hatta şunu söyledik. Torricelli e, su yerine cıva kullanmış. Çünkü cıvanın yoğunluğu suya göre daha büyüktür ve cıvanın yükselme miktarı suya göre daha az olacağı için Torricelli cıvayı kullanmıştır. O yüzden bir ve üç doğrudur. Cevabımız B şıkkı olacak.
Fen bilimleri dersi öğretmeni sınıfta çeşitli malzemeler getirerek birkaç aşamalı bir deney yapıyor. Birinci aşamada alüminyum topları ince alüminyum levhayı buluşturarak top haline getiriyor. İkinci aşamada toz lavabo açıcıyı su bulunan kaba döküyor. Lavabo açıcı suda çözünürken kap ısınıyor. Üçüncü aşama alüminyum toplarını e, içinde çözülmüş lavabo açıcı bulunan suya alüminyum toplarını atıyor. Alüminyum topları çözünürken gaz çıkışı oluyor ve kap ısınıyor. Öğretmenin yaptığı deneyle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur diye sorulmuş. İkinci aşamada kabın ısınması kimyasal değişimin gerçekleştiğini gösterir demiş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinci aşamada e, kabın ısınması, burada bir ısı çıkışı meydana geldiği için burası kimyasal değişim. B şıkkı birinci aşamada alüminyum toplar levhanın özelliklerini göstermez. Hayır arkadaşlar, aynısıdır. Burada bir fiziksel değişim var. Herhangi bir kimyasal değişim olmadığı için alüminyum toplar alüminyum levhanın özelliklerini gösterir. Üç aşamada da maddenin özellikleri değişmiş, yeni maddeler oluşmuştur. Hayır, birinci aşamada böyle bir durum yok. Üçüncü aşamada oluşan gaz alüminyum parçalarını ve lavabo açıcının özelliklerini taşır. Hayır, burada bir kimyasal değişim meydana geldiği için arkadaşlar onların özelliklerini taşımaz, farklı özellikler taşır. Kimyasal özellik, kimyasal e, değişimde biliyorsunuz ki arkadaşlar kendi özelliklerini kaybedip yeni özellik kazanıyordu giren maddeler. Ürünler kısmında farklı özellik oluşuyordu. Bu yüzden cevabımız A şıkkı. Kanser, renk körlüğü gibi pek çok hastalığın kökeninde genler vardır. Ancak bu hastalıklar tedavi etmek için kullanılan geleneksel yöntemlerde sadece belirtiler ortadan kaldırılmaya çalışılıyor. Hastalığın kökeninde yer alan genlere bir müdahalede bulunmuyor. İnsanların genlerine müdahale ederek hastalıkları tedavi etme fikri ilk olarak bin dokuz yüz yetmiş ikide ortaya atılmıştı. Aradan geçen yaklaşık elli yılda konu üzerine pek çok çalışma yapıldı. İlk gen tedavisi ilacı iki bin üç yılında piyasaya sürüldüyse de dünyanın geri kalanının gen tedavilerinin faydaları ve güvenliği konusunda ikna olması kolay olmadı. Ancak son birkaç yılda durum değişmeye başladı. Şu an çeşitli kanser türleri, kalıtsal hastalıklar ve viral enfeksiyonların tedavisi için kullanılan onun üzerinde gen tedavisi vardır. Gen tedavilerinde iki ana yöntem kullanılır. Sağlıklı gen, genleri hastalıklı hücrelere aktarmak ve sorunlu genlerin çalışmasını engellemek. Her iki yöntemde özel olarak tasarlanıp üretilmiş D N A parçalarının hastalıklı hücrelere aktarılmasını gerektirir. Paragrafa göre gen tedavisiyle ilgili çıkarımlarından hangileri yapılabilir diye sorulmuş. Geleneksel yöntemlerin kullanımını ortadan kaldırmıştır. Evet arkadaşlar, artık geleneksel yöntemler kullanılmıyor. Sadece genetik hastalıkların tedavisinde kullanılmaktadır. Ee, evet arkadaşlar, çünkü gen tedavisi olduğu için genetik bir hastalığın tedavisinde kullanılır. Ee, Aa, pardon arkadaşlar, e, karıştırdım, çok özür diliyorum. Bana burada hangisi yapılabilir diye sormuş. E, bunların tamamen ortadan kalktığını söylememiş ama azaltmıştır arkadaşlar. Tamamen ortadan kalktığıyla alakalı bir durum yok. Sadece genetik hastalıklarda değil arkadaşlar, sonradan oluşan hastalıkların da tedavisinde kullanılmaktadır. D N A'da meydana gelen hastalıklar. En yaygın yöntem sorunlu genlerin çalışmasını engellemektir. Ee, arkadaşlar bununla alakalı bir durumdan bahsetmemiş. Sadece şunu söylüyor. Ee, iki ana yöntem varmış. Sağlıklı genleri hastalıklı hücrelere aktarmak ve sorunlu genlerin çalışmasını engellemek diye. Ama hangisinin daha yaygın olarak kullanıldığından bahsetmemiş. Genlere müdahale edilerek hastaların tedavi edilmesi sağlanmıştır. Evet, burada genlere müdahale edildiğinden bahsedilmiş. Dalgıçlar su altında derinlere indikçe vücutlarını etki eden basınç artar. Bu durumdan en çok kulak ve akciğer gibi hava boşlukları olan organlar etkilenir. Kulaktaki zar basıncın etkisiyle içe doğru esner. Basınç art-, arttıkça zar ve iç kulakta hasar oluşabilir. Dalgıçlar bu duruma uyum sağlamak için kulak eşitleme denen yöntemleri kullanırlar. Çeşitli kulak eşitleme yöntemleri vardır. En yaygın kullanılanı, e, Valsalva manevrası olarak bilinir. Bu yöntemde ağız ve burun kapalıyken dışarıya hava verilmeye çalışılır. Dışarıya çıkmaya, çıkamayan hava orta kulağa yönelir. İçe doğru bükülen zarı dışarı iter ve dengeleme yapılır. Basınç arttıkça bu işlem tekrarlanır. Verilen bilgilere bakar, bakılarak yorumlardan hangileri doğrudur diye sorulmuş. Eşitleme yöntemlerinden en çok tercih edileni Valsalva manevrasıdır. Evet, zaten bu söylenmiş arkadaşlar, en yaygını diye. Bu teknikte amaç iç ve dış basıncı dengelemektir. Evet, bu teknikte amaç iç ve dış basıncı dengelemektir. İçeri doğru çöken kulak zarını bu şekilde dengeleyerek arkadaşlar bunu düz hale getirmektir. Derinlere indikçe sıvı basıncı artmaktadır. Evet, etki eden basıncı arttığına göre demek ki sıvı basıncı da artış göstermektedir. Farklı ülkelerde yaşayan Asya, Yusuf, Deniz ve Nehir değişik tarihlerde yaşadıkları gö-, yerlerden görsel paylaşarak mevsim posterleri hazırlamıştır. Öğrencilerin yaşadıkları yarım kürelerle ilgili verilenlerden hangisi doğrudur? Şimdi bakın, yirmi Nisan'da çiçekler açmış, bir Ocak'ta burada meyveler oluşmuş, on altı Temmuz'da deniz kar var, yirmi beş Eylül'de ise arkadaşlar yağmur var, yapraklar dökülüyor. Deniz ve nehir aynı yarım kürede yaşamaktadır. Şimdi hangilerinin doğru olduğu sorulmuş. Arkadaşlar deniz ve nehir aynı yarım kürede mi yaşıyor? Şöyle yapalım. on altı Temmuz'da burada, demek ki bu güney yarım kürede. yirmi beş Eylül'de yapraklar dökülüyorsa arkadaşlar kuzey yarımkürede sonbahar yaşanıyordu ve yapraklar dökülüyordu. Demek ki burası kuzey yarımküre. Aynı yarımküre değil, farklı yarımkürelerde yaşıyor. Yusuf'un bulunduğu yarımkürede gölge boyu en fazla yirmi bir Aralık'ta olur demiş arkadaşlar. Ee, şöyle söyleyeceğiz. Yusuf bir Ocak'ta bakın çiçekler, böcekler var. Demek ki burada yaz mevsimi yaşanıyor. Yani burası güney yarımküre. bir Ocak'ta güney yarımküredeyse arkadaşlar şunu söyleyeceğiz. Ee, yirmi bir Aralık'ta gölge boyu en fazla değil en az olur. Çünkü dik gelir.
Asya'nın yaşadığı yarım kürede arkadaşlar yirmi bir Haziran'da güneş ışınları en büyük açıyla düşer. Asya bakalım yirmi Nisan'da e, Asya neredeymiş arkadaşlar? Burada çiçekler, böcekler varmış. yirmi Nisan'da ilkbahar mevsimi yaşıyorsa bu kuzey yarımkürededir. Evet, kuzey yarımkürede yirmi bir Haziran'da güneş ışınları en büyük açıyla düşer arkadaşlar. Dik, yani açı arttı dediysem doksan dereceye yakın düşmektedir. Nehirin bulunduğu yarımkürede yirmi üç Nisan'dan sonra günler kısalmaya başlar. Ee, yirmi üç Nisan'dan sonra değil arkadaşlar, yirmi bir Haziran'dan sonra günler kısalmaya başlar. yirmi bir Haziran'a kadar günler uzar. Bu da yanlıştır. Ee, devam edelim. Bu yüzden cevabımız C şıkkı diyoruz. Suyun elektrolizi doğru akım kullanılarak bileşenleri ayırma, bir başka deyişle de sudan hidrojen ve oksijen elde etme işlemidir. Tuğçe öğretmen öğrencilerine suyun elektrolizinin nasıl gerçekleştiğini göstermek için aşağıdaki düzeneği hazırlıyor. Deneyin sonunda öğrencilerden gözlemleriyle ilgili yorum yapmalarını istiyor. Öğrencilerin yapmış olduğu yorumlardan hangisi yanlıştır diye sorulmuş. Suyu arkadaşlar gördüğünüz gibi hidrojen ve oksijen olmak üzere ayırmış arkadaşlar. Şimdi hemen bir bakalım. Maddeler hal değiştirmiştir. Hayır arkadaşlar, bununla alakalı bir durumdan bahsetmiyor. Yeni maddeler oluşmuştur. Evet, hidrojen ve oksijen oluşmuştur. Maddenin iç yapısı değişmiştir. Evet, kimi, e, kimyasal bir değişim olduğu için doğrudur. Eski bağlar kırılıp yeni bağlar oluşmuştur. Evet, hidrojen ile oksijen arasındaki bağlar kopup hidrojen ile hidrojen arasında, oksijen ile de oksijen arasında bağ oluşmuştur. Ama madde hal değiştirmiştir. Yanlıştır arkadaşlar. Madde hal değiştirmemiştir. Kırmızı lahana suyu asit özelliği gösteren maddelerin rengini kırmızı ve pembeye, baz özelliği gösteren maddelerin rengini ise mavi ve mor renge çevirir. Fatih bir, iki ve üç numaralı kaplarda hangi tür çözelti olduğunu öğrenmek için doğal bir ayraç olan kırmızı lahana suyunu kullanarak bir deney düzeni hazırlıyor. Fatih aşağıdaki sonuçları elde etmiş. Ee, birinci kap pembeye dönüşmüş. Pembeye dönüştüyse arkadaşlar bu asittir. Ee, ikinci kap mavi renge dönüşmüş. Mavi renge dönüştüyse bazdır. Yukarıda verilmiş zaten. Ee, üçüncü kaptaki çözelti renginde hiçbir değişim olmamıştır. Demek ki bu ne asit ne baz, yani bu nedir arkadaşlar? Nötr olacaktır. K L M çözeltileri aşağıdaki örneklerden hangisinde doğru olarak verilmiştir diye sormuş. Arkadaşlar şöyle söyleyeceğiz. Ee, burada şöyle diyelim, hatta sizin için daha iyi olacaktır. Ee, H iki O biliyorsunuz neydi? Nötr su, nötr durumdaydı. O yüzden M kesinlikle ne olması gerekir arkadaşlar? Nötr olacağı için su olacaktır. Ee, daha sonrasında arkadaşlar e, şuraya baktığınız zaman karbonhidroksit neydi? Bu bazdı arkadaşlar. Burası ise neydi arkadaşlar? E, asitti. Yani cevabımız B şıkkı olacaktı.
Özdeş iki cisim alınarak şekildeki gibi bölümleri boyanıyor. Cisimlerin boyanan kısımları kesilerek çıkartılıyor. Arkadaşlar şöyle yapın. Şuranın yüzey alanı S, buranın yüzey alanı S olsun. Burası G, G olsun. E, e bu durumda arkadaşlar şöyle söyleyeceğiz. Şurası da G'ye G olacak arkadaşlar. E, buranın da temas eden yüzey alanı aynı olacağı için iki S olacaktır. E, buna göre cisimlerin zeminlere yaptıkları basınçlar nasıl değişir diye sormuş arkadaşlar. E, şöyle yapacağız. Şurası değişmeyecektir. Basınç şu ilk önce. Bakın birinci şekilde iki G bölü iki S. İkinci şekilde de iki G bölü iki S. Yani G bölü S. G bölü S. Şimdi bunun yarısı gittiği zaman arkadaşlar yine G bölü S kalır. Ama bunun sadece ağırlığı gitmiş. Yani G bölü iki S olduğu için arkadaşlar basıncı ne yaptı? Azalır. Ama bunun sabit. Yani arkadaşlar bu durumda cevabımız A şıkkı olacaktır. Anladınız değil mi? Bakın ağırlığına G G dedim yarıya yarıya. Bunu da yarı yarıya G G dedim. Temas eden yüzey alanına S S dedik. Şuraya da tamam olduğu için iki S dedik. Yarısını çıkarıp attığımda burası gitti. Elimde G bölü S kaldı. Şurasını attığımda elimde G bölü iki S kaldı. Basıncı biliyorsunuz ki arkadaşlar ağırlık bölü yüzey alanıydı. Katı basıncı. Avrupa Birliği G D O'yu insan hariç olmak üzere genetik materyali doğal yolla gerçekleşmeyecek şekilde değiştir-, değiştirilmiş organizma olarak tanımlar. Mısır, soya, pamuk, pirinç ve benzeri bu türlere örnek olarak verilebilir. Günümüzde bilim insanları yaygın olarak bitkilerin genleriyle oynayarak ve toprak bakterilerinden aktarılan genlerle bu bitkileri haşerelerden zarar görmesin diye zehir salgılayan bir şekle dönüştürülmektedir. Bundan dolayı genetiği değiştirilmiş organizmalar insan sağlığı için zararlı olabilir. Aşağıda verilen bilgilerden hangisi G D O'lu bitkilerin canlılara verdiği zararlardan biri değildir? Bitkilerin lezzet, besin değeri ve dayanıklılık gibi özelliklerini değiştirmesi. Arkadaşlar bu zarar değil faydadır. Ürettiği toksinlerin toprakta birikmesi ve toprağın verimsizleşmesi. Evet arkadaşlar bu zarardır. İnsanların gıda alerjisine neden olması bu da zarardır. Yararlı organizmaları yok etmesi bu da zarardır. Ama A şıkkı arkadaşlar zarar değil faydadır. Asit yağmurlarının oluşum sebepleriyle ilgili yapılan etkinlikte aşağıdaki afiş hazırlanmış arkadaşlar. Ee, öğretmen afiş üzerine çevreyi korumak ve asit yağmurlarının etkisini azaltmak için bu dört bölgede alınabilecek önlemler ile ilgili çözüm önerilerinin yer aldığı bilgi tablosu ilave edilmesini istiyor. Aşağıdakilerden hangisi tabloda yer verilebilecek çözüm önerilerinden olamaz demiş arkadaşlar. Araçların bakım, bakımları zamanında yapılarak trafikten kaynaklanan hava kirliliğini azaltmak. Evet arkadaşlar bu asit yağmurlarını azaltacaktır. Çünkü araçların dumanlarından çıkan egzozlar, e, asit yağmurlarına sebep olmaktadır.
Şehirlerde fosil yakıt yerine doğalgaz kullanımını kolaylaştırmak. Evet arkadaşlar, fosil yakıt kullanılarak daha çok e, karbondioksit salınımı yaptığı için bu da aynı şekilde güzel bir öneri olabilir. Yanardağ faaliyetlerinin olabileceği alanları ağaçlandırmak. E, burada ise arkadaşlar şimdi bununla alakalı bir çözüm söyleyemeyiz. Bunu ağaçlandırsak bile oradakiler yanacağı için herhangi bir şey yapılamaz. Endüstriyel, tese-, endüstriyel tesislerin bacalarına filtre takmak. Evet arkadaşlar, buraya filtre takarak zararlı gazlarının e, atmosfere salınımı engellenebilir. Ama C şıkkı hakkında herhangi bir şey yapamayız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.